Aksa hisse senedinde aslında benim uzun zamandır çok beğendiğim hisselerden bir tanesi. Yani şöyle söyleyeyim. Sasa'nın Sasa ayarında çok güçlü bir şirket. Yani alanında en güçlü şirketlerden bir tanesi. Burada sadece piyasa yapıcısı, yani Sasa gibi güçlü bir yatırımcı kitlesi yok. Onun haricinde bana göre müthiş güçlü bir şirket. Yani hem bilanço açısından hem trend açısından ama dediğim gibi çok biraz daha zayıf, pazarlaması zayıf. Burada biraz tesadüf oldu. Bu karbon elyaf ham maddesinin üreticisi olması gibi burada hisse senedinde 2 gündür tavan hareketini görüyoruz. Normal şartlarda hiç hak etmediği seviyelerde olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi bu hisse senedi. Yani Sasa ile kıyasladığımda örnek veriyorum. Sasa'da 33 fiyat kazanç oranı var. Bu hisse senedinde sadece 9 fiyat kazanç oranına sahip. Mesela 5.7 milyarlık bir öz sermayesi var şu anda. 12 aylık bilançoyu da içine kattığımızda 3.4 milyarlık bir karlılığa sahip. Yani yani Sasa'da da aynı benzer bilanço performansı var. O yüzden ne demek istediğimi az çok anlamışsınızdır o kıyaslamadan. Sadece zayıf bir pazarlaması var. Ama çok güçlü bir şirket. Bu tarz hisselerde böyle orta ve uzun vadeli dayanabilen, sabreden yatırımcılar bir şekilde bir yerden yakalayabiliyor. İşte fonların, portföy yönetim şirketlerinin avantajı böyle 6 ay, 1 yıl gibi süreler, 3 ay gibi süreler bekleyebildikleri için bir şekilde önceden beklentiyi satın alıp sonra o süreci beklemeye başladıkları zaman hisse senedi eninde sonunda belli bir noktaya gelebiliyor. Aksa da bu tarz hisselerden bir tanesi. Şu an için kritik tarihi zirve seviyesine kadar son 2 günde hızla geldi bu hisse senedi. 80'li fiyat seviyelerinden 94'lere kadar. Şimdi yarın bakacağız. 2 gündür çok güçlü bir para girişi var. Burada normalde yukarı yükselmeye devam da edebilir ama gücü azalır. Şimdi böyle durumlarda yataya girmesi durumunda biraz daha sıkışarak böyle hafif yükselerek yataya girmesi durumunda bir filama, bir bayrak formasyonu görmemiz durumunda hisse senedinin 100'ün üstüne 110'lara doğru daha güçlü bir şekilde gitme olasılığı artacaktır. Böyle durumlarda böyle soluksuz sürekli gittiği zaman nefesi çabuk tükeniyor hisselerin. Ama iyi hisseler böyle ilk önce hızlı yükselip sonra biraz realizasyon içerisine girip kar realizasyonunu yaşayıp ondan sonra tekrar bir atak yaptığı zaman daha güçlü bir trend oluşuyor. Şu anda asıl tarihi zirve seviyelerini bugün test etmiş. Burada yarın itibariyle bakacağız. Yataylaşma devam ediyor mu? Yataylaşmaya girmesi durumunda bu yükselişin devamını bekleyebiliriz. Burada oluşan gebin genelde kapanmasını beklemeyebiliriz de. Çünkü trendin çok başında olmuş olması burada kapanmama ihtimali ya da bir kısmının kapanma ihtimalini de gündeme getirebilir. Ama dediğim gibi orta vadede mutlaka taşınması gereken hisselerden bir tanesi.
Peki, şimdi çok fazla Sasa Sasa dedik.